Sevgili Adem Kılıççı, karşımızda makine gibi adamlar var. Makine makine. Anıl var ya Anıl. Ogeday, Hikmet arkada, arkadaki adama bak. Lan birinden kaçsam diğerine tutulacağım pozisyonları var şu an. Tamam, güzel.
Bu sizin branşınızı ayaklar altına alır mı almaz mı?
Senin bir şey demen benim sporuma hiçbir şekilde olumlu ya da olumsuz etki etmez.
Nereye kaçıyor kaçın, yapmayın Allah aşkına bu maçı. Saçı sarı salınır alıkar, siz savaşın anlatır hanımlar.
Saplarım ya, ötesi var mı?
O benim sloganım. Ben kılıç ustasıyım. Kılıcı iyi kullanırım, iyi saplarım.
Timur İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon tır çeke kangal Sivas. Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al. Turne ve yollar konser plan. TV'de kurtlar son ses biraz. Eski bölümler konsey filan. İstanbul, İzmir şuradan şura. İki bavul fendi Berlin Kudam. Ver.